Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada güncelleme var. Hemen güncelleye basalım. Ee, arkadaşlar bu arada ben de biraz konuşmak istiyorum. Ee, bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan, yani çocukların bayramı. Ee, hepinizin arkadaşlar öncelikle şeyi e, neydi o? Arkadaşlar <laughs> yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun hepinizin. Tüm dünyadaki çocukların. Yani sanırım bu evet yüz beşinci yılındayız şu an. Ben de bunu yirmi üç Nisan'da çekiyorum. Bugün arkadaşlar üzücü bir olay oldu. İstanbul'da bildiğiniz gibi deprem meydana geldi. Sanırım en son habere baktığımda yüz yirmi yedi tane artçı deprem gelmiş. Yani gerçekten çok fazla. Ee, siz, sen hissettin mi derseniz arkadaşlar, ben tabii de video çektiğime göre e, ben zaten İstanbul'da yaşamıyorum. Yani İstanbul çevresinde yaşamıyorum. E, ben Gaziantep'te yaşıyorum. E, ama yine de ben e, o altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde de vardım. Yani o şu an İstanbul'da depremi hissedenlerle ben de şu an aynı duyguları yaşıyorum. Yani çünkü yani Allah'tan ama hiç e, bina falan yıkılmadı. Hatta sanırım son bakmıştım iki üç tane sanırım bina yıkılmıştı. iki üç tane bina yıkılmıştı. Allah'tan hiç ölme falan da yok. Yani öyle diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu yavaş biraz yükleniyor, güncelleniyor. Ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Siz de son yüklendiğinde görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabırlı beklemeden sonra e, Brawl Stars'ın sonunda güncellendi. Şöyle oynaya basıyoruz. Şöyle geldik ekrana. Yeni sezonlar adı evet. Sanırım Katana Savaşı diye bir şey. Bizi bir de işte bir tane karakter bu. Yeni karakter bu arada. Zaten biliyorsunuzdur. İnternet olur. Şu an şey oldu. Evet arkadaşlar, şu az önce bir şey oldu, şimdi düzelttim. Sonra bu arada düzelttik, ona girecekken bunu fark ettim. Yeni logo getirmişler. Burada yani güzel olmuş arkadaşlar. En iyisi klasik logo. Yani en iyisi klasik logo arkadaşlar. Onlar iyisi yok. Neyse şimdi sanırım az önce ilk yani güncellemeden sonra ilk şey yaptığımdan dolayı biraz geç iniyor.
Yani ama arkadaşlar oyunda yavaş yavaş çöküyor yani. Baksanıza oyuna girmiyor. Arkadaşlar oyuna girmiyor. Hadi gir artık. yetmiş yedi. Yani oyuna artık o kadar çok şey geldi ki karaktermiş yani diğer ödüller falan bayağı çok fazla şey geldi. Yani o yüzden çok yani, yani oyun yavaş yavaş çöküyor arkadaşlar işte. Yani öyle olmadı. Ben arkadaşlar ha tamam geldi. Sonunda. Hadi gir artık. Evet. Şu biraz sesini kısayım. Ee, gördüğünüz gibi arka plan falan değişmiş. Şu ödülümüzü alalım, elli altın. Burada kulüpten falan mesajlar var. Ee, şurada gelen kutusunda bir şey var. Bu ne? Domuz birinci çikolata İstanbul. Bu ne böyle? Ha anladım. Arkadaşlar ben bu kostümleri aldığımda ilk önce önceden tabi eskiden şey vermiyordular. Ee, neydi o? Böyle rozet falan vermiyordular. Şimdi veriyorlar, o yüzden onu verdiler. Ben çok da anlatamadığımı düşünüyorum. Neyse. He arkadaşlar burada size şey video konusunu anlatacaktım, ben onu unuttum. Ben arkadaşlar bugün DARRLY'de gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş dört kupa yaptım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte DARRLY'de bin kupa yapacağız. Ve zamanla kalırsa şey yapacağız. Ee, diğer bin kupaya basacağım karakteri belirleyeceğiz. Şurada bu ne acaba ya? Neyse şu etkinlik var bir tane. Bu ne ya? Ya arkadaşlar bu mu yani? Bundan neyse ben daha bir şey bekliyorum ama neyse. Hemen sonrası o zaman her zaman kaybetmeden başlayalım. Şöyle tek hesaplaşmadan itibaren DARRYL'ımızda ilk maçımıza başladık. Bu arada arkadaşlar açılış biraz uzun oldu. Onun için de kusura bakmayın. Önce bu açılışımız yani beş dakika sürdü. Neyse. Şu başladık. Harita biraz kötüymüş ya. Şöyle internette biraz sıkıntı arkadaşlar. Heh, tamam geldi. Evet. Şu aslında şunu alabilir miyim? Hayır. Lütfen git. Git git. Oo tamam. Arkadaşlar burada mağara arası değil mi ya burası? Gel lan buraya. Hayır. Hayır ya. Hayır ya neyse. Neyse şurada altı kişi var şu an. Ben arkadaşlar saklanacağım. Yapacak bir şey yok. Hayır. Arkadaşlar hayır ya hayır. Niye ulti kullandım ben? Neyse ilk maçtan kötü başladık.
Neyse. Şey devam edeceğim. Keşke mağara arası olmasaydı ya. Ha, bu arada arkadaşlar ben önceki videonun sonunda şey demiştim size. Sonraki video başka bir oyun videosu olacak diye. Ama arkadaşlar ben dayanamam yani bunda yaklaşık üç gün falan önce dokuz yüz yetmiş dokuz yüz yetmiş dört kupa yapmıştım. Dayanamam, kupa yapayım da kurtulayım diyordum. Videoda alacağım ben. Lütfen ölür müsün? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama uf, çok sinirlendim. Arkadaşlar oyun kastı, sıkmadı. Benim karakterim sıkmadı. Sonunda adam geldi beni aldı ya. Of. Uf, neyse. Çok sinirlendim az önce. Yani ama çok yani. Neyse. Oyun nedense kasıyor arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Devam ediyoruz. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Arkadaşlar ne oluyor ya? dokuz yüz elli dokuza düştü. Ne oluyor ya? Ben dedim videodan önce herhalde kısa sürer dedim de. Yani arkadaşlar olmuyor. Bir şeyler var. Yani. Az önce zaten videoda olduğumu unuttum konuşmada. İçimde arkadaşlar niye böyle oluyor ama. Uf. Hayatımda herhalde bu kadar çok sinirlenmemiştim. Öldürecek beni. Arkadaşlar girmeye de korkuyorum ama girdik bir kere artık. Neyse ultimiz var. Kaçarız direkt. Nerede acaba az önce? Aha şey dışarıdaymış. Hayır. Hayır ultisi doldu, hayır. Son anda ultisi doldu ya. Sıktık bir tane, ben gidiyorum arkadaşlar. Zaten yüküm de yokmuş hiç. Bir tane yüküm yok ya. Ya lütfen git. Saklan, hatta şurada saklanacağım ben. Şuraya saklan. Evet. Saklandık, burada bekliyoruz.
Gel lan buraya. Arkadaşlar ben herhalde sinir krizi geçeceğim. Ben hemen arkadaşlar bunu biraz daha yükselteceğim. dokuz yüz yetmişe falan yükselteceğim. Ee, ondan sonra devam edeceğim. Çünkü şu an acayip sinirlendim. Evet. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba herkese. Ee, ben yine dokuz yüz yetmiş dört yaptım. Savaş topunda yaptım. Gördüğünüz gibi ikide kazanma serim var. Savaş topundan devam edeceğim. Şöyle ee, yeniden devam ediyoruz yani videoya. Şöyle bu sefer bayağı sinirlenmedim yani ama yani öncekinde bayağı bayağı sinirlenmiştim. Neyse şöyle gidiyoruz. Hemen topu alacağım. Şurada acaba kim var? Mortis. Mortis senin bana, beni alabilme ihtimali yok ve bizim Frank golü attı. Adamsın Frank. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ee, biz gol atınca bize o hani bir tane ses geliyordu ya. Hayır. Hayır, hayır, lütfen, hayır, lütfen. Hayır ya. Bir arkadaşlar üzülme sesi falan geliyordu işte, taraftar gibi şey yapıyorlardı. Yani tam anlatamadım ama o ses gelmiyor artık, siz de bakabilirsiniz gol attığınızda ya da gol yediğinizde de oluyor. Az önce zaten gol yedik biz. Şöyle çok güzel ama var ya. Oh, Mortis'e gıcık ettim arkadaşlar. Şunu alayım ben. Gel lan buraya. Gel buraya sen de. İşte bu. Sonunda. Evet. Yeniden kaç kupa oldu? Evet, şu an elli kademe olduk. dokuz yüz seksen dört. Son on altı kupa arkadaşlar. Yani tek hesaplaşmaya girsem mi acaba? Yani çok şey yapıyorum. Bilmiyorum ya. Şu bu sefer çift hesaplaşmaya gireyim ya. Şöyle çifte gireceğim bu sefer. Evet. İnşallah yanımıza Shelly Mary gelir de onunla birlikte çimene girerim. Ya bana genelde böyle durumlarda yanıma Mortis falan geliyor ama neyse. Evet, Bibi geldi. Ama aslında Shelly falan da gelmemiş ha. Ne acaba içeri girsek mi ya? Arkadaşlar bu tek ve çift hesaplaşmada bir şey var. Arkadaşlar Bu tek ve çift hesaplaşma gününde oyun aşırı kasıyor. Yani savaşında zaten siz de gördünüz, hiç kasmadı. Az önce belki de siz benim dediklerimi duymadınız bile. Çünkü kasmadan dolayı şu an kasmıyor. Evet. Ben ne yaptım ya? Hadi adamsın, onu aldın. O niye geldi ya? Hayır lütfen hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar eksi sekiz arkadaşlar. Şöyle savaş topuna yeniden gireceğim. Arkadaşlar tek ve çift hesaplaşma olmuyor. Çünkü kasıyor arkadaş, çok kötü kasıyor ve çok sinirlendiriyor beni. Yani arkadaşlar savaş topunda kasmıyor diyor, tek ve çift hesaplaşmada kasıyor. Ve şu anda kasıyor. Evet, ne güzel, ne güzel. Arkadaşlar. Hayır, öyle bir gol atışı yok, öyle bir gol atışı yok. Şunu alabilir miyim artık? Hadi. Hayır, öldüm. Hadi lan hadi, şu maçı yenek ya lütfen. Çok istiyorum artık bin kupa olmak ya. Evet. Evet. Oh be. Sonunda ya arkadaşlar, oyun çok kasıyor, oynayamıyorum arkadaşlar. Acaba bu güncelleme mi? Şunu alayım artık. Of. Arkadaşlar hadi. Ama işte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Tamam. Oh. Yeniden mi dokuz yüz seksen dört oldu? Evet. Lütfen maç yenilmeyeyim. Lütfen. Lütfen. Lütfen maç yenilmeyeyim ya. Lütfen. Evet. Belki de bin kupa için son maçlar olabilir arkadaşlar. Şöyle. Girdik yeniden. Sen bir gel. Öldüremedim ama bizimki öldürdü. Şöyle.
Heh. Ee, geldim yeniden. Şöyle. Şunu alayım lütfen, alamadım. Hadi buradan gol, hadi buradan gol. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen. At ya arkadaş. Ya nasıl atamazsınız? Of. Gel lan buraya. Yeter. Çok sinirlendim arkadaşlar artık. Yani arkadaşlar bir de olan gol yersek ya. Yemişti Allah'tan. Arkadaşlar. Adamda hiper şarj var. Topu da bırakmıyorum. Şöyle. Yo hayır, evet gol yedik. Bizimkiler ne yaparsa yapsın gol yedik, evet. İşte orada gol atamadılar arkadaşlar. Şimdi buraya yedik. Yani orada tek kişi. Tamam mı? Bir tane Colt var sadece. Bizimkiler iki kişi. Bir tane gol atamadılar arkadaşlar. Yani çok mu zordu ya orada? Ya sen de bir git. Aa, lütfen. Of ya, oyuna bir şey oldu arkadaşlar ya. Çok fazla kasıyor, çok fazla şey oldu yani, bir şeyler oluyor yani. Ya sen bir öl ya. Evet, yenildik. on. Gidin ya, çok sinirlendim arkadaşlar ama yani olmaz ki böyle. Hadi. Hayır ya, hayır ya. Of of. Arkadaşlar, bu video büyük ihtimalle uzun sürecek. Onu da söyleyeyim. Yani ne yapsam gerçekten şaşırdım ya. Şaşırdım kaldım resmen. Ya şimdi videonun konseptine de uymayacak yani videoyu bıraksam burada. Yani ne yapsam gerçekten bilmiyorum. Ne yapsam ya. Arkadaşlar ben de video duracağım. Ee, dokuz yüz on beş falan yapıp geleceğim geri, orada son maçı sizinle birlikte oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda e, tam dokuz yüz doksan dört oldu. Maçı yenersek arkadaşlar Darryl bin kupa olacak. Evet. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir şey gelmiş. E, arkadaşlar şimdi soygunda yüzde yüz var ya. Onlar arkadaşlar e, dörde bölmüşler. Gördüğünüz gibi bakın. O kasan canında çizgiler var. Onlar arkadaşlar dörde bölmüşler. Ve orada her mesela yirmi beşe indiğinde yüzde yetmiş beşe indiğinde bir kalkan geliyor. Yani öyle değişik bir şey var. Ee, şu şeyi de almamız gerekiyor. Evet, onu alamadık. Bizimki orada vuruyor ama ultisi yok. Evet, hadi. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi bakın kalkan yapıyor ve şey yapıyor, o geri püskürtüyor orada bulunan kişileri. Hadi ya, hadi lütfen. Hayır, hayır, hayır. Bizimki lütfen öl. iki yüz doksan beş. iki yüz doksan beş canı kaldı. Onu da aldım, hadi. Yeah, işte bu. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Ve sonunda şey neydi bunda, DARRYL'ı bin kupa yaptık. Gördüğünüz gibi renkli geldi. Şimdi arkadaşlar ekran görüntüsünü alacağım ben. Şöyle. Ve bin dört kupa Darryl. Şöyle ekran görüntüsünü de alalım. Şöyle, ha. Sonunda, sonunda. Şöyle. Buraya yazsam mı acaba? Şu yazayım. Şimdi arkadaşlar yani bunda çok zorlandım yani. Yani siz de gördüğünüz zaman oyun çok kaldı. Şöyle bir K şu an bile kasıyor yani. Önce zor yazdım. Yani şöyle DARRYL'İ bin K, bin K yazdık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi DARRYL'İ bin kupa yaptık. DARRYL'ı yani. Şu arkadaşlar ben en çok kupaya göre sıraladığımızda gördüğünüz gibi iki tane bin kupa ve üstü karakterimiz var. Ee, arkadaşlar siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Bundan sonra e, hangi karakteri bin kupaya kasayım diye yani yorumlara. Mesela Nita olabilir, ne bileyim Janet olabilir, biraz değişik. Shelly olabilir. Buraya belki de devam edebilirim. Belki de Rico'yu yeniden kasabilirim. Hatta belki de Rico'yu yaparım büyük ihtimalle. Yani bilmiyorum işte, öyle bakacağız duruma göre. Yani şu an bile artık Ee, ben video çekerken çok da eğlenmeyeceğim bu sefer. Yani yalan söylemeyeceğim. Çok da eğlenmedim. Çünkü arkadaşlar çok kastı. Beni çok yıprattı yani. Öyle diyeyim sizlere. Ee, e, yani diyecek bir şey kalmadı. Like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ayrıca bu videoyu. Yorumlarda da yorum da yazmayı unutmayın ayrıca. Yani bir sonraki videoda hepinize görüşmek üzere demeyeceğim. Bu arada arkadaşlar otuz dokuz bin sekiz yüz olmuş. Yani iki kupa kalmış. O da gelecek. Bundan bir sonraki video o olmayacak. Niye? Çünkü söz vermiştim ben size farklı bir oyun videosu gelecek diye. O olacak. Neyse çok uzattık bence. Şöyle hepinize iyi akşamlar. Bye bye. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şu an bile kasıyor ya. Neyse.